Kaya'nın bindiği araba bu araba. Cihan oğlumu kurtar.
Ekran başına kilitlenip yok artık Kaya gerçekten öldü mü şimdi diye bağıranlar, Zerrin'in dramına bu kadın artık rahat yüzü görsün diyenler. Hepiniz doğru yerdesiniz. Bugün Uzak Şehir'in sezon finaline dalıyoruz. Ama öyle düz bir özet yok burada. Dedikodular, ters köşeler, ikinci sezon teorileriyle dolu dop dolu bir video sizi bekliyor. Kahvenizi alın, bir yudum çekin, başlıyoruz. Sezon finali. Kafalar karışık, duygular dağınık. Dizide duygular çorba gibi karıştı resmen. Kaya'nın arabası uçurumdan aşağı uçtu. Evet evet, bildiğin uçtu. Alboralar ailesi bu olayla yıkıldı. Yok artık bu kadar da değil dediğimiz sahnelerin startı burada verildi. Zerrin bu acıya daha fazla dayanamadı ve soluğu köprüde aldı. Derin bir nefes aldı. Sonra bir baktık ki geçmişin hayaletleriyle boğuşuyor. Kadıncağızın başına gelen pişmiş tavuğun başına gelmedi. Ama durun, sadece gözyaşı yoktu, aşk da vardı. Şahin ve Nare sonunda nikah masasında evet dedi. Kalplerimiz pıt pıt etti. Gözümüz yaşardı. Alya ile Cihan ise geçmiş defterleri yırttı, yepyeni bir sayfa açtı. Tüm bu olaylar olurken Ecmel hapisten çıktı. Mine ise, ah Mine, maalesef bebeğini kaybetti. Özkan öldü mü? Evet, şaka değil, gitti. Resmen finalde diziyi ortalıktan ikiye yardılar. Yeni sezon teorileri, yok artık diyeceğiniz gelişmeler. Peki şimdi ne olacak? İlk bomba. Ecmel hapisten çıkar çıkmaz Mine ile yüzleşecek. Geçmişin defterleri açılacak, hesaplaşmalar başlayacak. Deniz'in, Cihan'ın torunu olduğu ortaya çıkabilir. Yani bir DNA testi sahnesi bizi bekliyor olabilir. Hazır olun. Zerrin, bebeğimin babası Kaya diyebilir. Evet evet, finaldeki sessizliği bu açıklamayla patlatabilir. Alya ise Ecmel'in torunu olduğunu öğrenince bu şehirden tamamen gitmeyi düşünebilir. Ama Alya olmadan dizi olur mu sorusunu biz soralım. İpek ve Kaya evlenecek derken bir bakmışız biri mezarda, biri gelinlikte. Dizi bu. Her an her şey olabilir. Sezon finali bildiğin duygu roller coaster'ıydı. Yeni sezonda aşk, ihanet, dram, DNA testleri, düşen arabalar ve gözyaşı dolu bir yolculuk bizi bekliyor gibi duruyor. Eğer bu video hoşuna gittiyse like'ı yapıştırmayı, yorumlarda sizce Zerrin ne yapacak demeyi ve abone olmayı unutma.